Hayırlı Ramazanlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Vaktiyle bilge bir hoca yanında yetiştirdiği talebesine çok pahalı, kıymetli bir eşya verir. Oğlum, bunu al çarşıya götür ve değerini öğren, bana gel. Ama sakın satma diye söyler. Bunun üzerine talebe hocasının söylediklerini yapmak üzere şehre iner ve bütün esnaflara dolaşır, elindeki eşyayı gösterir. Bir dükkana girer, şu elimdeki eşyaya kaç lira verirsiniz diye sorunca dükkan sahibi ona bir tek lira veririm der. Bunun üzerine talebe bir başka dükkana girer. O girdiği dükkanda da aynı manzarayla karşılaşır. Bu böyle devam ederken en son bir kuyumcu dükkanına gider. Kuyumcu dükkanına girince kuyumcu talebenin elindeki kıymetli eşyayı görünce birden yerinden fırlayarak ayağa kalkar. Buna kaç para istiyorsun diye sorar. Talebe satamayacağını söyleyince ne olur bunu bana sat. Evimi, arabamı ve hatta arsamı bile verebilirim deyince bunun üzerine talebe hocasının dediğini yaparak oradan ayrılır ve hocasının yanına şaşkınlık içinde gelir. Bütün başından geçenleri bir bir hocasına anlatır. Hocası, bak evlat, hayatımızda da insanların kıymetini, kadrini, varlığını bilen birçok kuyumcular vardır. Maksat kuyumcuyu bulabilmektir. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.